Hepinize merhaba, yine maça başlıyorum. Başladım. İnşallah kazanırım. Miras, oğlum ben bu takımı ilk defa duyuyorum. Bu ne lan? Miras Spor mu ne? Kanka bunu kadroyu değiştirmeye gerek yok bunun için. Başlayalım. Başlıyoruz. Mirasol F C. O ne lan? Çok garip. Olmadı. Olmadı. Restes var kalesinde. Restes iyi kaleci yani gerçek hayatta. Yani genç adam. İlkan Gündoğan demişten tadesim. Aklıma bir espri geldi. İltay Gündoğan, İltay Günbatan. Batın bu espri de benimdir ha. Başka kimseden almadım. İlkay Gündoğan, İlkay Günbatan. Oğlum çok fazla vücut koydu ya. Ronaldo kırk yaşında nasıl alsın kendisi vücut koysun da topu alsın orada. Adam kırk yaşında fizik kalmamış zaten. Dön vur. Anın. Aa! Yapma be. Gol olsaydı fiş çekerdik biz bu golle. Birkaç tane atardık. Momentum bizim elimize gelirdi. Öyle de yerdik yani. Bir şey değil mi? Bu oğlum bu takımın forması, karşı takım forması. Geçen senenin Fener'in formasına benziyor. Sarı vardı ya bir tane. Aynı lan. Offside gibi. Değil mi? <laughs> Cristiano. O Ronaldo niye yirmi bir giyiyor? Ben onu değiştirdim. Lamine Yamal'a vermiş. Cristiano. Ama bu yazıyor offside'da. Kim de ben. Sakarya. Sakarya yarra var ya. Ay o nasıl direk? O nasıl direk? O nasıl direk?
Sneijder aldı. Sneijder verdi. Dembele. Dembele ortasını yapacak. Dembele yaptı defanstan. Roberto Carlos yaptı. Lamine Yamal vurdu. Dışarı. Olmadı. Bu pozisyonu gole çevirmemiz gerekiyordu. Sarı verebilir. Sarı verebilir. Tamam, sakin oynarız biraz daha. Saliba aldı. Saliba verdi Ronaldo'ya. Ronaldo çevirdi diğer tarafa. Dembele topla buluştu. Dembele verdi. Desire Doué. Desire Doué vurdu. Defanstan sekti. William Saliba'dan baskı. Konan Diri. Konan Diri kaleciyle karşı karşı olmaya gidiyor maalesef. Dembele'den baskı var. Dembele. Dembele kapamadı Dembele son anda. Roberto Carlos aldı. David Beckham'a verdi. David Beckham Dembele'ye pas atacaktı. Pası kesildi. Sneijder. Sneijder. Sneijder topu sürüyor. Sneijder. Ronaldo'yu aradı. Olmadı Sneijder. Anlatırken söyleyemiyor. Oynayamıyor. Saliba. Saliba verdi sola. Solda Osman Dembele. Osman Dembele verdi Sneijder'e. Bir ver kaç olur mu? Ver kaç oldu. Oradan Dembele yardırdı. Açtı ortasını Dembele dışarı. Güzel bir ortayla gol bulabilirdi Beşiktaş. Hakem devam dedi. Geride pas yapıyorlar ve ilk yarı bitti. Direkt başlamış. Başladı, başla, başla. İkinci yarı başladı. Lamine Yamal'dan baskı. Yamal kapamadı. Kendi yarı sahalarındalar. Messi Sneijder. Sneijder. Sneijder döndü kalecisine. Kobel. Kobel. Kobel'den Gvardiol. Gvardiol'dan. Orada pası kesildi. Hata. Gvardiol geride pas yapıyorlar. Cafu Cafu'dan Yamal'a. Yıldız çocuk. Hop Yamal. Hop Yamal bir çalım daha. Hop. Hop. Yapma Yamal.
William Saliba deldi savunmayı. William Saliba. Aa, William Saliba. Benim bir ara böyle defanstan golüm vardı. Defans çıkardım böyle ileri bir vurdum parmak ucuyla böyle. Abo. Gol olmuştu da şimdi olmadı. Bak arkadaşlar bence en iyi pas altı pas. Bak altı pas var. Şu altı pasa güzel bir ortayla zaten gol atıyoruz. Ama güzel bir ortayla tabii. Ben çok at, iyi açamadım da. O Kounde, Kounde'den Isco, Isco. Isco verdi. O Armstrong. Armstrong. William Saliba'dan baskı var. Roberto Carlos karşıladı Isco'yu. O çalım. Kone. Foul yapamıyorum. Sneijder'in sarısı var. Dön defansına. Defanstan kaleciye. Kaleci çıktı. Verdi Cafu. Cafu önünde boş alan var. Cafu verdi. Lamine Yamal altın çocuk. Hop oradan oraya. Döndü. Verdi diğer tarafa, oyunun yönünü değiştirmeye denedi, olmadı. Ronaldo'dan baskı, Ronaldo alamadı. Desire Due karşıladı onları. Olmadı. Guardiola, Guardiola, Guardiola aldı. Takımına kazandırdı topu. Oğlum çok hata yapıyoruz be. Hayır, son anda. Son anda müdahale Kounde'den. Abi ona çarpacağını hiç düşünmemiştim var ya. Çarpmaz diye zannettim. Orada kaptık. Lamine Yamal, Lamine Yamal. İki oyuncu karşıladı onu. Üç oyuncu karşıladı. Dört oldu. Lamine Yamal kaptırdı bir zahmet yani kaptır. Hop Josko Gvardiol. Çok iyi bir maç geçiriyor şu anlık. Verdi Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ronaldo'yu açtı. Ronaldo vurdu kafayı, gol. Suyunu çek hadi, çek suyunu. Ronaldo. Beşiktaş'a transfer olmuş Ronaldo. Bu golü beklerdik. Maç skoru iki sıfır oldu. Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. Kaleci niye çıkın kale? Çok yoruldu hocam. Neyse değişikliği boş ver ya.
Offside.
Substitution. Four added minutes has been indicated.
Oyuncular çok yoruldu. Artık defans oyuncuların yardıma gelmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın bir gol daha atması için. Ronaldo, Ronaldo'ya geldi. Çok hızlı bir pas. Çok çok hızlı bir pas. Ronaldo o topa o yaşta nasıl yetişsin be? Ve kazanan biziz. <laughs> O bebeğin hepiniz görüşürüz arkadaşlar.
Just a quick announcement. Have special lottery.
Bugün böyle bir maç yaptım işte.
Please collect the tickets you were given when you
Hadi bay bay.